Merhaba arkadaşlar. Bugün oyuncak açacağız. Hadi bakalım. Bu bu tatlı şeyi açacağız. Tat balta şeyini. Oh. Oh. Baltalar çıktı bakın. Şöyle göstereyim. Açalım şöyle. Oh, güzel. <laughs> Şimdi şeyi açalım. Şuraya koyalım. Bakalım açalım. Şu koltuğu da. Oh. Bu ne? Oğlum benim kazıklarım. Oğlum bu ne? Oo. Oğlum ben buraya bunu nereye yazacağım? Ana şeyi varmış. Adamlar da bunu düşünmüş yani. Böyle bir şey çok çok sevin. Çok güzel yapmışlar. Şuraya asayım. O sırada beni izleyin. Çok uzun sürmeyecek. Öyle. Şöyle asacağım. Ama burada bakın. Bakın böyle katlanabiliyor. Her yere götürebilirsiniz bunu katlıya katlıya. Uf, çok güzel duruyor. Oh. Attı, astı. Al işte. Dandik ürün oldu mu? Böyle şey oluyor işte. Dandik ürün oldu mu? Dandikliğini gösteriyor bize. Oğlum yapışsana. Bükülmüş zaten. Hadi yapışsa. Allah'ı. Şimdi yapıştı. Hadi. Bak. Ya hak. Ben bunu yapıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oraya asamadım. Çiviyle astık buraya. Hadi bakalım deneyelim. Balta elimde, nişan alıyorum ve atıyorum. Baltanın tam ucu gelmesi gerekiyor. Yine deniyorum. <laughs> Zor, Zortingen gitti. Yine. Bak bak bu sefer değdi. Azıcık. Biraz biraz yakından vuralım. <laughs> Çok zor çok.
Ya abim nasıl başardı video öncesi bunu? <laughs> Yok, denemeyecek ve yine. Babam gösterdi, böyle atacakmışız. Ay ya, yine olmuyor. Deneyeyim yine. Ya ha, dibinden atıyorum, nasıl olmuyor? Ya. Buradan atanlar dünya rekoru kırmıştır. Deniyorum. Oh, sonunda. Yine. Oo, ortaya vurdum. Biraz uzaktan. Ya dibinden atıyorum, olsun. Ya hak. Dandik dandik. Buradan atan dünya rekoru kır. İzleyin. Yine. Yine deniyor. Oldu. Oldu. Bay bay arkadaşlar. Zor bir oyuncaktı. Hadi bay bay.